Yeni günden beklentileri konuşacağız. Borsa İstanbul'a dair ayrıntıları paylaşacağız. Fiyatlamalar üzerinde duracağız. Recber Eğitim ve Danışmanlık Kurucu Ortağı Halil Recber de bizlere eşlik edecek. Halil Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydınlar, iyi yayınlar Şafak Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi dünkü borsanın kapanışına baktığımızda önemli bir hareket gerçekleşti. Sizinle zaten yayın yaptığımız yayınlarda önceki dönemlerle hep karşılaştırarak gittik seçim dönemleriyle ve artık seçime son 5 gün var ve baktığımızda acaba bundan sonra nasıl şekillenir? Dünkü tepkiyi nasıl değerlendirmek gerekir? Bir genel yorumunuzu rica edeceğim öncelikle. Çünkü banka hisseleri öncülüğünde bir tepki geldi Borsa İstanbul 100 Endeksinde. Bu tepki neden aslında geldi? Arkasında ne vardı ya da arkasında bir hikaye aramaya gerek yok mu? Seçim haftası dipten dönüş tepkisi miydi? Nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, aslında tabii ki arkasında bir takım mutlaka etkenler söz konusu. Gerek seçimde son haftaya giriyor olmamız bu açıdan en önemli bence konu. Çünkü geçmiş dönemde hep yapmış olduğumuz, sizlerle yapmış olduğumuz belki 1991'den 2018'e kadar bu seçim dönemlerindeki piyasa davranışlarını, tabii ki konjonktür burada önemli diyoruz ama sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Genelde seçimlere 6-7 ay varken borsanın eğer öncesinde bir rally yaşadıysa bu 6-7 aylık süreci bir dinlenme modunda, hatta seçime 2-3 hafta varken ki zaman dilimine kadar bir düşüş şeklinde seyrettiğini görüyoruz. Ve seçime de son hafta varken genelde bu 9 seçimin 9'unda da neredeyse olumlu seyrettiğini görüyoruz. Sadece 2015 Haziran seçimleri o dönemde biliyorsunuz koalisyon beklentisini biraz ağır bastı, anketlerin biraz daha etkili olduğu süreç sebebiyle seçim gününe kadar neredeyse, hatta burada son 2-3 günde de bir tepki hareketi söz konusuydu. Ama sonuçta genelde seçimlere bir hafta varken net olarak daha pozitif hava estiğini görüyoruz. Çünkü hem seçime gidiliyor olması, artık hikayenin gerçekleşecek olması, anketlerin netleşmiş olması bu açıdan önemliydi. 2002 seçimlerine gerek konjonktür gerekse birçok ekonomik veriler olsun, dünyadaki fiyatlamalar olsun, gerekse bizim buradaki şu anki fiyatlamalar çerçevesinde değerlendirdiğimiz, hatta yabancı yatırımcının davranışı bile burada çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Seçimi fiyatlamaya başladığını görüyoruz. Hatta yanılmıyorsam şu an grafikte de görmüş olduğumuz gibi 2002 seçimleri,
Doğrudur. 2002 seçimleri.
evet, 2002 seçimlerine çok fazlasıyla benzediğini söylüyorum. Gerek konjonktürel olarak geçmişteki bir kriz veya siyasi tablodaki beklentilerin biraz daha ağır bastığı bir süreci bize gösteriyor. Benzerlikler anlamında dönüp baktığımızda bunu söyleyebilirim. Hatta grafiğin tam ortasında o yeşille yukarı yönde hareketin biraz daha farklı oldu ama son günlerin, son haftaların özellikle olumlu geliştiğini düşünecek olursak, tabii burada ben teknik olarak da geldiğimiz noktada endeksin Ocak ayındaki zirvesinden sonra oluşan kar realizasyonuna baktığımızda burada 4500'ün, 4600'ün, hatta 4400'ün önemli bir destek olduğundan bahsediyorduk ki bu seviye neredeyse Ocak ayının ilk haftasından bugüne kadar gelene kadar 4 defa test edildi ve çok önemli de bir destekti. Buranın da çalıştığını görüyoruz. Dün itibariyle gelen
Bir gitar alıp çıkacaktım ama ben kendim olmayı seçtim.
Üçgenin peşine takılmamak elde değil.
Bazen sadece kendin olman yeter. Doritos'un üçgen şekli, yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla gerçek seni ortaya çıkar. Doritos, gerçek sen cesaret ister.
alışa dönüp baktığımızda bugünkü tablo aynı zamanda grafikte 2002 yılıyla da benzer bir tablo gösterdiğini son
Seyrediyor. Şangay, Güney Kore ve Hong Kong borsalarında ise aşağı yönlü bir eğilim var. Şangay borsası 3384 puanla fiyatlanıyor. %0
tamamen tersine döndü. Ve 2010 yılından sonra beklediğimiz o kar
ediyor. 2018 seçimleriyle nasıl bir benzer?
yılında olduğu üzere çok sert, çok güçlü bir yükselişle piyasa bunu karşılayacaktır diye düşünüyorum. Benim beklentim de bu noktada. Yani piyasa belki ilk turdan sonra sonuca gidip burada çok daha güçlü, çok daha hızlı bir yükselişle süreci tamamlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, 2002'de seçim sonrasında %41'lik bir yükseliş yaşanmış.
Çünkü evet,
Grafiğin üzerinde de yazıyor ama küçük bir yazı olduğu için seslendirme gereği duydum.
yükseliş görüyorum.
2002'de seçim sonrası %40'ın üzerinde bir yükseliş var.
Teşekkür ederim.
Peki 2018 seçimlerinin son hafta ve sonrasını da bir ekrana getirelim grafiğimizi. Burada nasıl bir benzerlik var?
Tabii.
Son hafta, yani şimdi bu hafta oldukça önemli. 5 gün var dedik ama işlem günü açısından da 4 gün var değil mi? Ya bu 4 günde ne olabilir?
Çok doğru.
4561, 4500'ün üzerine yeniden çıkılmasını ifade ediyor. 2018 seçimleriyle nasıl bir benzerlik var? Yorumlayabilir misiniz?
Tabii ki aslında grafiğin en sol köşeden aşağıya doğru çok uzun soluklu, yani neredeyse 5-6 aylık bir düzeltme, yani bir düşüş. Öncesinde bir yükseliş söz konusuydu. Bu düzeltmenin sebebi zaten seçimlere 5-6 ay varken çok normal diyeceğimiz bir düzeltme şeklinde geliştiğinden hep bahsediyoruz. Ama seçimlere 2-3 hafta varken bir dip ve arkasından bir hafta, bu zaman en az bir hafta, biraz daha fazla baktığımızda 3 hafta önceden seçimleri pozitif fiyatladığını görüyoruz. Burada da 2018 seçimlerinde de bu düşüş sonrası o grafikte yuvarlakla, çemberle işaret etmiş olduğumuz bölge tam seçimlere bir hafta varken olan süreci bize gösteriyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz tablo gibi benzer diyebiliriz belki bu açıdan değerlendirdiğimizde. Evet, burada da neredeyse 4 4 gün borsanın seçime hafta sonuna gidene kadarki süreçte o haftayı tamamen artıda kapattığını, pozitif kapattığını görüyoruz. Seçimle birlikte de burada seçimin fiyatlanması ve arkasından tekrar devamının yukarı yönde geldiğini görüyoruz. Yani genelde seçime bir hafta varken borsa pozitif fiyatlamaya gittiğini net olarak burada da 2018 seçimlerinde de görüyoruz Şafak Hanım.
Peki 91-2018 yılları arasında baktığımızda o dönemle nasıl bir benzerlik var? Yine üzerinde çalıştığınız bir diğer grafik aslında. Sizin hazırlamış olduğunuz grafiği bir kez daha ekrana getirelim. Burada nasıl bir acaba fiyatlamada benzerlik var? Lütfen onu da bize aktarın. Bir de şimdi bu bulunduğumuz bölge, yani yeniden 4500'ün üzerine atmış olması ki dün bu kapanışı gördük banka hisseleri öncülüğünde. Bu bölge acaba artık üzerinde bugün de bir kapanış alırsak evet güvenli bölgedeyiz yorumunu da getirebilecek mi? Onu da merak ediyorum.
Evet, şu an ekranda görmüş olduğumuz çalışma hem borsanın son durumunu bize gösteriyor. Yaklaşık geçen yıl Kasım ayında Ocak ayının, bu yılki Ocak ayının ilk günlerine kadar devam eden çok ciddi bir yükseliş grafiğin sol tarafında. O yükselişten sonra Ocak ayının 3'ünde 5704 bu seviye görüldükten sonra çok normal olarak bizim de beklediğimiz Ocak ayları istatistiğini de burada paylaştık. Ocak ayları istatistiğinin bilindiğinin aksine aslında %60 ihtimalle bir kar realizasyonu yaşadığı bir ay olarak bahsetmiştik. Şubat'ın da böyle geliştiğini ama Mart'ta tepki ihtimali, Nisan'da tepki ihtimallerinden bahsediyor. Bu tablo neredeyse 5700-4600 aralığında 3 defa kar realizasyonu şeklinde gelişti. Maalesef 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz o büyük deprem, büyük felaket sonunda yine 1999 yılıyla benzetmiştik. Bakın o zamanki ekonomik konjonktür dahil olmak üzere, depremde 1999 yılındaki depremde dahil olmak üzere burada arkasından pozitif fiyatlamadan bahsediyor ki bu da gerçekleşti Şubat, Mart'ın ilk günlerine kadar. Bütün büyük dalgalanmalara dönüp baktığımızda aslında 4500 grafikte tam altta yeşil yatayla çizmiş olduğumuz bütün ekranı kaplayan 4500-4400 bölgesi güvenli bölge olarak bahsediyorduk. Yani burası 3 defa test edilmişti. En son 2 haftada yaşamış olduğumuz kar realizasyonuyla burası test edildikten sonra beklediğimiz o kar, daha doğrusu tepkinin dün itibariyle sizin de biraz önce haberde de bahsetmiş olduğunuz bankacılıkla birlikte gelmiş olması önemli, değerli. Çünkü buradan itibaren piyasa hem geçmiş biraz önceki konuda bahsetmiş olduğum seçime bir hafta varken o pozitif havayı fiyatlaması ve seçim sonrası da bunu fiyatlamasına yönelik oldukça önemli veriler var. Hatta yabancı takasına biraz sonra vaktimiz olursa detaylandıracağız. Burada gelen tepkinin 4600, 4480, 4500 3 defa test edilen buradan gelen tepkinin ortalama %20'nin üzerinde olduğunu görüyoruz. Eğer bugün de bu tepkinin Bir haftalık süreç çerçevesinde değerlendirdiğimizde anket sonuçları, beklenti, çünkü yabancı yatırımcının da bir ülkeye girmek istediğinde mutlaka seçim varsa orada anketler yaptırdığı, bu doğrultuda risk aldığını biliyoruz. Yabancı yatırımcı belki de son 2-3 yılda dönüp baktığımızda yabancı hisse senedi yatırımcı takasının çok fazlasıyla düştüğü bir süreç gördük. Ama buradan itibaren bir alışa geçmesi, bu da anket sonuçlarıyla bağlantılı olarak bir beklenti içinde olduğunu gösteriyor ki bize 4500'den bu hareketin 5000'e kadar önümüzdeki günlerde gitme olasılığı oldukça yüksek gibi gözüküyor Şafak Hanım.
Peki Halil Bey, yani bu tepki yükselişleri benzerlik gösterdiği dönemlerde de hangi sektörle geldi? Bu kadar, yani bu ayrıntıyı incelediniz mi? Biliyor musunuz? Hani şu anda aktarabilecek kadar onu bilmiyorum ama mesela dün bankacılık öncülüğünde başladı.
Tabii ki.
Bir yükseliş olursa zaten bu süreçte bankalar öncülüğünde bir tepki geleceğine dünkü fiyatlamadan önce de hep vurgu yapıldı. Seans öncesinde aradığımız siz değerli konuklarımız da buna hep vurgu yapmıştı. Şimdi dün %8.37'lik bir yükseliş vardı endekste, bankacılık endeksinde ki bu endeksi de yukarı taşıdı zaten. Hemen bankacılık endeksinin grafiğini de ekrana getireceğiz. Burada güvenli alış bölgesinde çalıştığını gördük. Hem yine önceki dönemlerle endeks açısından da benzerlik gösteriyor mu bankacılık endeksi? Aynı zamanda dünkü harekette nasıl yorumlamak gerekir?
Evet, aslında belki de piyasalarda ilk reaksiyonu genelde gerek ekonomik açıklamalar veya ekonomideki gelişmeler, gerekse politikadaki gelişmeler. Yani ekonomi ve siyasetteki gelişmeler borsa tarafında adeta bir nabız gibi atıyor diyebiliriz. Yani ekonomi ve siyasetin nabzı borsa tarafında sektörleri çok fazlasıyla etkiliyor, ilgilendiriyor. Ve burada ilk reaksiyonda biz daha çok burada ekonomi politikalarının seçim sonrası değişmesi, beklentilerin burada ağırlık göstermesi. Çünkü sonuçta buradaki fiyatlamalar ilk önce borsada gerçekleştiği için ekonomi politikalarındaki değişimin ilk hamlesi de bankacılık tarafında olduğunu görüyoruz. Evet, biraz önce ifade etmiş olduğumuz gibi ilk olarak aslında bankacılık tarafında fiyatlanmanın gerçekleştiğini görüyoruz. Çünkü gerek faizler tarafında, gerek borsa tarafında, gerek döviz tarafında bu üç önemli alternatif yatırım araçları tarafındaki reaksiyon çok fazlasıyla kendisini hissettirdiği için bankacılığın ilk önce tepki veren endeks olduğunu net olarak görebiliyoruz. Ekranda da görmüş olduğumuz üzere aslında bankacılık endeksinin şu anki tablosunu değerlendirecek olursak burada da 4000'ler seviyesi çok önemli destek olmuştu. Geçen yıl 2022 Ekim'de çok önemli bir dirençti ama burası geçildikten sonra 5500'e kadar giden bir hareket gördük. Gene Şubat ayının, hatta Mart ayının ilk günlerinde 5500'den sonra yaşadığımız uzun soluklu bir düzeltme görüyoruz. Yaklaşık 8-9 haftalık bir düzeltme gördük. Geri çekilme gördük 4000'e kadar. Buradan gelen tepki, evet, gerek yabancı ilgisi gerekse geçmiş dönemlerde karşılaştırdığımızda bankacılığın ilk reaksiyon veren endeks olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle söyleyebilirim, 2010 yılında bankacılık endeksinin zirve yaptığı bir dönemde ki 2010-2012 yıllarına gelene kadarki süreç, 2002 sonrası oluşan tabloda bankacılık çok fazlasıyla pozitif geliştiği bir dönem olmuştu 2010 yılına kadar. Ama 2010 yılından sonra tablo tamamen tersine döndü ve 2010 yılından beri de bankacılık endeksi, sektör tarafı, finans tarafı maalesef endekse bir türlü ayak uyduramadı. Hatta 2010 yılından bugüne kadar geldiğimizde bankacılık endeksinin, endeksin relatif olarak karşılaştırdığımızda, endeksin getirisiyle karşılaştırdığımızda %60 neredeyse endeksin altında çok ucuz kaldığını görüyoruz. Bu da bize önümüzdeki süreçte tablonun değişmesi halinde büyük olasılıkla bankacılık endeksi, bankacılık tarafında geçmiş yıllarda olduğu gibi pozitif bir hava estirebileceğini gösteriyor. Fiyatlama bu noktadan itibaren önümüzdeki belki bir haftalık süreç veya seçim sonrasında 5000, 5500 bu seviyelerin üzerinde yeni rekorlar getirebilir. Bu açıdan değerlendirdiğimizde beklentinin biraz daha pozitif olması olasılığı, ilk fiyat hareketinin de bankacılık tarafında, finans tarafında başladığını geçmiş dönem istatistiklere, analizlere dönüp baktığımızda net olarak görebiliyoruz. Evet, ifade etmiş olduğumuz gibi daha çok burada bankacılık tarafı ilk reaksiyonu veren taraf oluyor. Sonrasında sanayi, sonrasında hizmetler, bunların hepsi daha çok endeksi yukarıya taşıyabilecek, endeksin bütününde bir hareket sağlayabilecek sektörlerin de arkadan geldiğini, önemli sektörlerin arkadan geldiğini söyleyebiliriz tabii ki.
Peki şimdi az önce de sık sık altını çizdiniz, yabancı takas oranından bahsettiniz. Yabancıların ilgisine de bir dönelim.
Evet.
Dünkü mesela alımlarda yabancının pozisyonu var mıydı? Şimdi geçtiğimiz hafta hafta ortası itibariyle, yani çarşamba günü itibariyle baktığımızda hafif de olsa bir kıpırdanma vardı.
Evet. Doğru.
%29'lara geldi değil mi burada yabancı takas oranı? Peki son özellikle bu hareketlilik ne ifade ediyor? Dünkü harekette yine yabancı ilgisi de var mıydı acaba? Hemen onu da grafiğini ekrana getiriyoruz.
Tabii ki Şafak Hanım. Şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık yabancı takasının şöyle geçmişine dönüp baktığımızda neredeyse yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a olan ilgisi geçmiş yıllarla karşılaştırdığımızda oldukça düşük kalıyor. Hatta 2020 yılında, 2021 yılında %65 olan yabancı takasını şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere neredeyse 2000'li yılların öncesindeki seviye, yani %30'ların altına geldiğini görüyoruz ki %30'ların altını ben hatırlamıyorum. %28'e kadar gelişen bir tablo görmüştük. Grafikte görmüş olduğumuz sol üst köşede geçen yıl Ağustos'ta yaşamış olduğumuz bir yabancı ilgisi söz konusuydu. Hatta burada çok ciddi olarak borsanın ralliye başladığı bir dönem ve birçok yeni hesabın açılmasının ötesinde yabancı ilgisinin de kısa vadede olduğu bir tabloydu. Bu hareketin sonrasında %32'ler civarında, %33'ler civarında gelişen takas yabancı yatırımcının alışı sonrası çok ciddi olarak tekrar başka bir yabancı topluluğunun belki burada diyebiliriz satışa geçmesiyle %28'lere kadar gelen geri çekilme yaşadık. Ama geçen yılın yine son aylarında arada tabii ki yabancı ilgisi tamamen bitecek diye bir durum söz konusu değildi ama sonuçta %2,5'luk, %3'lük yükselişler gördük. Kasım ayından bugüne döndük baktığımızda ama resmin biraz daha büyüğüne baktığımızda neredeyse geçen yıl Temmuz'dan itibaren yaşanan bu düşüş son 18-19 iş gününe dönüp baktığımızda bugünü de dikkate alıyoruz. 2 gün önceki takas bugün çıktığını gördüğümüzde neredeyse belki de son 9-10 ayın en güçlü yabancı alışı olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki konu nedir? Neden dolayı yabancı alışa geçti? Bunlar tabii ki yine seçimle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok ülkede yabancı yatırımcı o ülkenin varlıklarında işlem yaparken, alım yaparken anketler yaptırdığını biliyoruz. Geçmişte çünkü hep bu böyleydi. Anket yaptırıp riske girdiğini veya anket yaptırıp burada yatırım yaptığını biliyoruz. Şu anki tablo biraz daha pozitif, biraz daha beklentinin, yabancı yatırımcının beklentisinin de olumlu olduğu yönünde olduğunu görüyoruz ki son ayların en yüksek yabancı girişi olduğunu burada net olarak grafikte görüyoruz. Bu da bizim önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla hisse senetlerinde, çünkü aynı zamanda yabancı yatırımcı buraya girerken, alış yaparken
Bir gitar alıp çıkacaktım ama ben kendim olmayı seçtim.
Üçgenin peşine takılmamak elde değil.
Bazen sadece kendin olman yeter. Doritos'un üçgen şekli, yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla gerçek seni ortaya çıkar. Doritos, gerçek sen cesaret ister.
bizim büyük tabir ettiğimiz blue chip hisseler veya
Ve Mart ayında biten toplu sözleşmeler vardı. Yani o tarihlerden bu yana yeni zamlı maaşını alamayan
30 gibi bir bant bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama 30'ların üzerinde haftalık kapanışlar liman olmaya bu yıl altın 2000'da bu beklentiyi destekler gibi gözüküyor. Şafak Hanım.
Şimdi tabii biz borsayı enine boyuna konuşuyoruz.
Civarında %30, %32 gibi bir hareket görecek olursak bu çok daha yabancı yatırımcının ülkeye gelişi anlamında bir talep oluşturacak. Şu anki durumda bu beklentiyi destekler gibi gözüküyor.
Şafak Hanım.
Şimdi tabii biz borsayı enine boyuna konuşuyoruz. Geçmiş dönemlerle bir yandan da grafikleri de ekrana getirdik sizlerle. Tabii diğer taraftan da ya altın ne olacak? Kriptoda yön ne olur? İşte bu iki enstrüman da aslında neyi bekliyordu?
Evet.
Fed'i bekliyordu. Fed geçtiğimiz hafta faiz artırımına gitti ama şimdi bu hafta alacağımız enflasyon verisi de önemli. Nisan enflasyonunu alacağız. Bir önceki veriye baktığımızda %6'lardan %5'e gelen bir enflasyon verisini takip etmiştik. Yarın veri açıklanacak. Veri öncesinde acaba altın ve kriptodaki görünümü nasıl yorumlamak gerekir? Ons altının grafiği ekranda 2060 dolarların üzerini gördük. Bu sabah 2028 dolar civarından işlem görüyor. Peki burada acaba yükselişin devamı gelecek mi? Yine rekor acaba adımları mıydı geçtiğimiz haftaki denemeler? Ne dersiniz?
Evet, aslında sizlerle yapmış olduğumuz programlarda ons altının 2000 dolar, yani şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi 2000 dolarlara Mart'tan itibaren Nisan'da 2000 dolarların üzerine alışmak gerektiğini, 2000 dolarların üzerinde kalıcı olabileceğinden bahsediyorduk ki geçen hafta itibariyle neredeyse tüm zamanların rekoruna yaklaşan bir hareket gördük 2065'te Şafak Hanım. 2000'lerin üzerine yerleşen bir hareket görüyoruz. Grafikte de o yatay kırmızı çizgiyle işaretlemiş olduğunuz aynı zamanda bir yükselen trend hareketi. Şubat Mart'ta görülen 1750, hatta bu önemli destek olarak bahsetmiş olduğumuz seviyeden başlayan trendin çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. 2000'ler üzerine yerleşen hareketler görüyoruz. Hatta 2001 yılından pardon 2011 yılından itibaren 12 yıllık tabloya dönüp baktığımızda 2000 dolarların üzerinde bu kadar uzun bir süre geçirmedi altın fiyatları. Ve bu da bizim tezimizi, beklentimizi gerçekleştirdiğini görüyor. 2000 dolarların üzerinde yerleşmesinin ötesinde ben Mayıs ayı içinde altın fiyatlarında yeni rekorlar göreceğimizi tahmin ediyorum. Çünkü burada risk iştahı halihazırda biraz önce haberde de sizin bahsetmiş olduğunuz önemli bir konu. Amerikan piyasalarını ve dünyayı da tabii ki çok ilgilendiren bankacılık sektörüyle ilgili olan gelişmenin burada risk iştahının güvenli liman olarak altını seçmesi ihtimalinin devam ettiğini bize gösteriyor. Teknik olarak da zaten burada fiyatlama, akıllı para dediğimiz birçok analizi yaptıktan sonra fiyatlama, trende giren, fiyata giren süreçlerde akıllı paranın daha çok yukarı gitmek istediğini görüyoruz altın tarafında. Yeni rekorlar Mayıs ayı içinde gelmesi ihtimali oldukça yüksek. Tabii yarın çok önemli bir veri var. Majör önemli veriler öncesinde fiyatlamalara dönüp şöyle bir baktığımızda burayı olumlu karşılayacak bir şey gözüküyor. En azından bugün Veya veri sonrası da diyebiliriz. 2000 dolar üzerinde kalıyorsa büyük olasılıkla biz Mayıs ayı içinde altın fiyatlarında 2100, 2125, 2150'ye doğru giden hareketler göreceğimizi tahmin ediyorum. Bu içeride de tabii gram altında pozitif bir etki yapabilir ama içeride tabii ki bizim seçim sonucu biraz daha etkili olacaktır. Belki biraz ayrışan durum da söz konusu olabilir ama genel trend açısından evet, güvenli liman olmaya, bu yıl altın, gümüş, değerli metallerin daha çok yukarı gitme isteğinin devam edeceği bir yıl olacakmış gibi gözüküyor Şafak Hanım.
Peki son olarak kriptolarda o belirsizlik havası ortadan kalkacak mı acaba? Bitcoin 27 binlerden işlem görüyor yanılmıyorsam bu sabah.
Doğru. Tabii kripto paralarda biraz daha hareketin volatilitenin yüksek olması, daha doğrusu her piyasanın kendi içinde, kendi dinamiği içinde belli yüzdeler içinde hareket ettiğini görüyoruz ki kripto paralarda bu marjın çok fazlasıyla yüksek olduğunu görüyoruz. Günlük %10'lar yerine göre çok normal olduğunu görüyoruz. %20'ler belki şu an için bir tavan hareketi gibi görülse de sonuçta marjın yüksek olması 31'ler görüldükten sonra 30'lar ve 30'ların üstünün kısa vadede bir direnç olduğundan bahsediyoruz. 27, 26,5'a kadar gelmesi normal diyoruz. Şu an için bu denge sağlandı. Önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla, hatta belki birkaç haftalık süreci de bu tabloya katmak lazım. Çünkü volatilite o kadar yüksek ki bir anda 30'lar görüldükten sonra 27'ye kadar geri çekilmesi çok kolay oluyor. Onun için ben 27'ler üzerinde kalmak isteyecektir. Kaldığı sürece de şu an 28'in üzerinde altında olduğu için bunu söylüyorum. 27'ler çok önemli destek. 27'nin altına geldiği sürece alış fırsatı olacaktır. İhtimaller vardır ama sonuç itibariyle önümüzdeki birkaç haftalık süreç sonunda Mayıs ayı içinde belki Haziran ayına kadar bu yaz biraz daha hareketli olacağını söyleyebiliriz. Hatta 30'ların üzerine yerleşen süreçler belki bu ay sonunda ama biraz daha orta uzun vadede 30'ların üzerinde 33-35 ihtimali önümüzdeki süreçte devam eder. Kısa vadede 27-30 gibi bir bant bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama 30'ların üzerinde haftalık kapanışlar görecek olursak bu hareket biraz daha kısa vadede o yukarıdaki hedeflere gitme olasılığını arttıracak gibi gözüküyor Şafak.
Peki bu hafta özellikle az önce de altını çizdik. Yani önemli bir veri var. Evet, enflasyon verisini alacağız ama enflasyon verisi öncesinde de Amerika Başkanı Biden'ın kongre liderleriyle yapacağı görüşme var. Malum borç limiti açmazını konuşuyoruz bir yandan da. Bu konuda arka arkaya Hazine Bakanı Yellen'ın da uyarılarını takip ettik. Geçtiğimiz hafta itibariyle de yoğun bir şekilde uyarılar yaptı. Bu da piyasa üzerinde baskı yaratır mı bu hafta?
Tabii ki belki de dünyanın son 15 yıla baktığımızda en önemli sorunu borç stoğu. Yani bu borç stoğu bir türlü Adeta aşılamıyor. Yani neden aşılamıyor? Çünkü belki 100 yıllık ekonomi iktisat politikaları halihazırda uygulanmaya çalışıyor. O kadar çok borç stoğu var ki sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi Şafak Hanım, ülkelerin gelirlerinin 2 katı, 3 katı borç içinde olan gelişmiş ülkeler dahi söz konusu. Tabii gelişmekte olan ülkeler biraz daha bu anlamda kontrollü ama ilk etapta da burayı etkilediğini görüyoruz. Ben burada borç stoğunun devam ettiği sürece dünyada tam anlamıyla bir bu açıdan krizlerin, krizciklerin gelmesi ihtimali, bankaları etkilemesi ihtimalinin devam edebileceğini söyleyebiliriz. İster istemez burada da önümüzdeki günlerde bankacılık tarafı özellikle bu anlamda Fed'in faiz arttırımlarını tekrar gözden geçirmesine neden olabilecek bir takım tepkiler verdiğini, hatta banka iflaslarına tanık olduğumuzu görüyoruz. Hatta hala burada sorunun devam ettiğini söylüyoruz ama sonuçta tahmin ediyorum ki burada da alınacak önlemler ister istemez Fed'in sert faiz arttırımlarını yerini bekle göre, hatta sonrasında da faiz indirimlerine getirebilecek sonuçlar oluşturacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Halil Recber, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, desteğiniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, seans öncesine devam ediyoruz. Son açıklanan bilançolarla.